One minute to the end of practice.
Bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki Kış Olimpiyat Oyunları Pekin'de gerçekleşecek Şubat ayında iki bin yirmi iki yılında. Burada da Curling, Dünya Curling Federasyonu tarafından e, organize edilen e, olimpiyat eleme müsabakalarına ev sahipliği yapıyoruz. Hem ülke olarak hem Erzurum olarak. Türkiye Curling Federasyonu olarak e, organizasyona ciddi manada hazırlıklarımız devam ediyor. Bugün de gelen kafilelerle birlikte resmi antrenmanlarımız başladı. Yarın sabah itibariyle de müsabakalar start verilecek. E, buraya yaklaşık yirmi iki ülkeden üç yüz sporcu iştirakı var. Burada ilk ikiye giren sporcular e, bir sonraki ayakta finalde derece elde etmeleri e, durumunda olimpiyatlarda yarışmış olacaklar. Abi organizasyonla ilgili şu an hiçbir sıkıntı yok. E, e, gönüllülerle, ekibimizle, e, Spor Müdürlüğü, Büyükşehir Belediyesi, Valiliğimiz e, seferber olmuş durumda. Organizasyonu gerçekleştireceğiz. E, milli takım bazında da burada yarışan milli sporcularımız mevcut. İki tane yarışma ard arda yapılacak. Hem e, karışık çiftler hem erkek ve kadınlar olarak. Takımlarımız e, bu organizasyon öncesinde yine yurt dışında kamplarını da devam ettirdi. Takımlarımız e, hazır durumdalar. İnşallah güzel neticeler e, elde etmeyi hedefliyoruz. E, hem karışıklarda hem erkeklerde hem kadınlarda inşallah kürsüyü göreceğiz. Şimdi tabii e, organizasyonun ev sahipliğini bildiğiniz üzere Erzurum ili yapıyor. E, iki bin on bir Kış Oyunları, Üniversiyat Kış Oyunları hasabıyla e, Erzurum şehrine, şehrimize çok ciddi spor yatırımları yapıldı. Bunlardan bir tanesi burada bulunduğumuz salon, curling salonu. Dolayısıyla Türkiye'de şu anda bu salon tek Türkiye curling salonu. Ee, bu organizasyona ev sahipliği yapmamız bizim için gerçekten çok önemli. Ee, hem ülkemizin, şehrimizin tanıtımı anlamında hem maddi bir kazanç elde etmesi hasabıyla önemli bir unsur. İnşallah bu organizasyonları, organizasyonu çok başarılı bir şekilde gerçekleştirmemiz sonucunda da bu tür organizasyonlara yine daha önce yapmış olduğumuz gibi ev sahipliği yapmayı hedefliyoruz.
Pandemi sonrası Erzurum'da uluslararası anlamda yapılan ilk organizasyon. Bunun için de bizim için çok değeri yüksek bir organizasyon. Malumunuz yirmi iki tane ülkeyi bugün burada iki hafta boyunca misafir edeceğiz. Yaklaşık iki hafta boyunca misafir edeceğiz. Ee, Avrupa'nın en güzel salonlarından bir tanesi Erzurum'daki uluslararası curling e, salonumuz. Dolayısıyla bütün şehir olarak e, aylardan beri hazırlığımızı yapıyoruz. Bu organizasyonun kazasız belasız Erzurum, Türkiye'nin kazanacağı bir şekilde bitmesi en büyük arzumuz. Bunun için de canla başla bütün arkadaşlarımızla geceli gündüzlü çalışıyoruz. İnşallah her zaman olduğu gibi bu organizasyon sonucunda da yüzümüzün akıyla çıkarız.